Merhabalar. Bugün yönetim fonksiyonları içerisindeki P O Y K T'un planlama kısmını bugün sizlerle paylaşacağım. Yöneticilerin olmazsa olmaz planlama faaliyeti bizim için çok çok önemli. Dolayısıyla planlama fonksiyonunu yerine getirmede anahtar kelimeleri asla unutmamamız gerekiyor. Planlama deyince en önemli e, anahtar zaman. Zaman faktörünü hiçbir zaman atlamamamız gerekiyor. Her ne konuda planlama yaparsanız yapın, zamanı planladığınızı sakın unutmayın. Burada da özellikle işletmeler açısından baktığımızda zaman kavramı kısa vadeli planlar, orta vadeli planlar ve uzun vadeli planlar şeklinde açıklanır. Dolayısıyla zaman faktörü planlamanın bizim için o zaman dilimi içerisinde neler yapılacağının açıklaması olacağını da sakın unutmayın. Her ne kadar e, planlama faaliyeti bizim için bir e, olmazsa olmaz diyeceğimiz bir konu olmayacaktır. Ve zaman kavramı içerisinde planlama faaliyetini yerine getirirken beş N artı bir K anahtar formülünü de burada tekrar kullanmamız gerekiyor. beş N artı bir K formülünün yerine getirilmesindeki adımların bir örnekle açıklayalım. Hepimizin e, sosyal yaşantı içerisinde zaman zaman ev sahipliği yaptığımız, o konuda işte misafir ağırladığımız konular olabilir. Ve bu ziyafet, akşam yemeği veya herhangi bir etkinlik için yapacağımız bir olay beş N artı bir K'nın her birisinin planlama aşamasında cevaplarını vermeniz gerekiyor. Peki bu nedir diye baktığımız zaman biz ne yapıyoruz? Akşam yemeği veriyoruz, ziyafet veriyoruz veya bir hafta sonu etkinlik veriyoruz. Niçin? Birlikte olmak için. Birlikte olmayı gerektiren şartlarda o birliktelikteki kimlerin sorusu işte Ayşe'lerde, Fatma'larda, Ali'lerde, Hüseyin'lerdi, amcalardı, dayılardı, teyzelerdi, halalardı. Dolayısıyla Ne, niçin ve kimleri söylediğimiz zaman, peki ne zaman biz bu etkinliği yapacağız? Bakın birdenbire planlamanın zaman fonksiyonu da devreye girdi. O zaman ne oluyor? Hafta sonu yapacağız. Önümüzdeki e, hafta yapacağız. Çarşamba akşamı yapacağız. Veya herhangi bir e, grubun içerisindeki kişinin doğum günü olabilir, kişilerin evlilik yıl dönümü olabilir. O günlerin yerine getirilmesi için e, bir zaman planlaması içine girilebilir. Peki, bütün bunları yerine getirdik. Ne yapıyoruz, niçin yapıyoruz, kimler gelecek ve ne zaman yapacağız? İşte planlamanın en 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 e, açıklanması gereken soru nasıl bir etkinlik yapacağız, nasıl bir ziyafet vereceğiz, nasıl bir akşam yemeği vereceğiz, nasıl bir etkinlik yapacağız, nasılın cevabıdır. Nasılın cevabı bizim için yapacağımız her ne etkinlik varsa o etkinlikler içerisinde de organizasyon fonksiyonu devreye girecek. O zaman biz planlama faaliyetini yerine getirmede verdiğim örnekte olduğu gibi bir zaman anahtar kelimesini ve beş N artı bir K formülünü mutlaka kullanmak durumunda olduğumuzu unutmayalım. Peki. Şimdi planlama ile ilgili farklı açıklamalara yönetici olarak nasıl bir çabanın içerisinde olacağımızı, planlama deyince neyi anlayacağımızı orada tekrar bir araya getirmeye çalışalım.